Direnişinizin 200. günü düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gördüğünüz gibi burada dimdik ayakta duruyoruz. Daim titresem bile biz burada bu direnişin sonucunu almadan bir yere gitmeyeceğiz. Eğer ki şunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yazın sıcakta bunlar bırakıp gidecekler diye düşünüyordunuz. Tutmadı. Şimdi kışın soğuğunda soğuktan bırakıp gideceklerini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu işçiler hakkını alıncaya dek bir yere gitmeyecekler. Biz ne istedik diye buradayız. İlk gün ne istediysek bugün de onu istiyoruz. Biz haklarımızı istedik. Biz kötü iş koşullarını düzeltilmesini istediğimiz için direnişe çıktık. Bunlar düzelmediği sürece 200 gün değil 2000 günde geçse buradan ayrılmayacağız. Teşekkür ederim.